Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın 5, yani 5 demeyeyim de 5-6 gizemli yerleri diyelim. Ben de ilk defa yani bazılarını keşfediyorum yeni yeni. Mesela şurada gördüğünüz telefonları nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle buradaki çekmeceyi alıyoruz. Sonra o oyun yerinden böyle bir şey alıyoruz. Oyun makinesi. Sonra da o kuaförün, hemen kuaförün oralardan arkadaşlar. Sinemanın diyeyim. Sinemanın o tarafta böyle bir elmas bulabilirsiniz. Şimdi hemen bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra da böyle yan yana yan yana bunlar olmaya başlıyor. Ben de bunu şimdi keşfettim. Arkadaşlar telefonun seslerine bakın. Neyse. Bu arada arkadaşlar benim şöyle bir elmas koleksiyonum var. Şöyle içindeki elması çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunları en son alacağım bu arada. Şu her zamanki gibi. Ben her zamanki yerlerden arkadaşlar böyle bir tane elmas aldım. Dediğim gibi elmas koleksiyonum var. Koyuyoruz. Bunları da koyuyoruz. Şu an 3-4 tane oldu. Onların yerine göstereceğim arkadaşlar size. 4, 5 oldu. Aa, bir sürü elmasım olmuş. Bunlar da yiyecek falan toplamıştım. Sonra elmas falan toplamıştım. Bunların kimisinin yerini biliyorsunuzdur zaten. Şöyle hemencecik koyuyoruz. Şöyle kapatalım. Evet. Bu arada ben sadece 3 tanesi bulabilmiştim. 2 tanesini YouTube'da şeyin gizemleri yazdım. Toca Boca'nın. Bunlar çıktı. Hemen telefonlarımızı koyuyoruz. Burada aa! Aa! Hah, tamam sustu. Aa, bir dakika, telefonu dışarı mı attık biz? Ha, telefon yeri dolmuş. O zaman yeni bir kutu alalım buradan. Ya da çanta alalım. Ya da bilmiyorum ki. Bunu alalım. Şimdi bunun içine şöyle telefonları yerleştirelim. Buradakileri de koyalım. Bu şekilde arkadaşlar dediğimi yaparak bu şekilde dediğimi yaparak şeyleri yapabilirsiniz. Yani böyle telefon çıkartabilirsiniz de şu niye kapanmıyor? Hah, tamam, kapattık. Şimdi arkadaşlar gidelim, size o elmasları nereden bulduğumu söyleyeyim. Önce en zorlarından başlayacağız. Bu kutunun içinde bir şey mi var? Şunun. Aa! Bu ne arkadaşlar ya? Ha, böyle bir kap, neyse. Bu arada arkadaşlar ikinci yeri de buradan göstereceğiz. Bu mama kabının içinden, yani mama kabı, bunun içinde mama vardı. Böyle koyuyorsunuz. Bir şey oluşuyor böyle. Bakın şu oluşuyor. Sonra şöyle büyütebiliyorsunuz dokunarak. Ama ben şöyle küçük yapıp evime götüreceğim arkadaşlar. Gelelim bir diğer yerimize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir gizemli yerimiz burası.
Evet arkadaşlar, bir gizemli yerimiz şurada bir yer var bakın. Aa, şu geri gelmiş. Neyse bunu işte buradaki elmaslardan birini buradan buldum arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bir gizemli yerimiz şurası. Buradan buluyoruz. Evet arkadaşlar, bir gizemli yerimiz de şurası. Buradan altın ve elmasları bulabilirsiniz. Geçelim şimdi diğer gizemli yerimize. Evet arkadaşlar, bir gizemli yerimiz sinemaya. Yani sinema mı tiyatro mu pek olarak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, hani benim bulduğum yeşil bir elmas vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onu bunun içinden buldum. Evet arkadaşlar, bir gizemli yerimiz de yani şurada. Evet arkadaşlar, az önce yanlış bulmuşum. Yani bakın burayı zaten tanırsınız siz. Buradan da arkadaşlar yani mavi elması buradan bulabilirsiniz. Bu şekilde buradan geze geze bulabilirsiniz. Ben aldım, o yüzden gözükmüyor burada. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimiz de burası. Şöyle buradan girelim. Arkadaşlar bir diğer elması da buradan bulduk. Evet arkadaşlar, bizim yani bir diğer yerimiz de şurası. Elmas bulduğumuz yerler bitti yani benim bildiğime göre. Burada da normal benim bildiğim gizli yerler var. Orayı göstereceğim size. Evet arkadaşlar, kanepenin üzerine bir kere dokunsanız zaten şöyle bir yatak açılıyor. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şöyle ketçapı yaptığınızda böyle rengi oluyor. Hayır, sen zaten daha önceden öyle deyip inanmayanlar olabilir. Hemen gösteriyorum. Mesela neyin üzerine denesem, şunun üzerine deneyeyim. Şu kızın. Şöyle hemen ketçap döküyorum. Acı sos falan da dökseniz zaten bu ekşi şekil oluyor. Yani başka renk. Şöyle. Evet arkadaşlar, benim bildiğim gizli yerler bu kadardı. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.